Turkuaz T V'den iyi hafta sonları sevgili izleyiciler. Ben sunucunuz Arda Berber. Önümüzdeki Perşembe günü yirmi bir Aralık, Kuzey Yarımküre'de en uzun geceyi yaşayacağız. Cuma gününden itibaren geceler kısalacak, günler uzayacak ve yavaş yavaş bir kış mevsimini daha geride bırakacağız. iki bin yirmi iki yılını uğurlamaya hazırlanırken yine bir cumartesi günü daha karşınızdayız. Eylül ayında başladığımız yeni yayın dönemimiz boyunca siz değerli izleyicilerimizden aldığımız olumlu mesajlar ve izleyici oranımızdaki artıştan dolayı memnuniyetimizi sizlerle paylaşarak göstermiş olduğunuz ilgi ve desteğe teşekkür ederiz. yirmi bir yıldır olduğu gibi iki bin yirmi üç yılında da Kanada genelinde yayınlarımız cumartesi günleri Toronto saatiyle öğlen on ikide OMNI iki kanalından devam edecek. Tekrar yayınlarımızı salı günleri saat dokuz otuzda ve çarşamba günleri saat on otuz yine OMNI iki kanalından izleyebilirsiniz. Kanada'nın batısında yaşayan toplum üyelerimiz ise yayınlarımızı OMNI B C kanalından her perşembe Pasifik saat dilimine göre on üç otuzda seyredebilirler. Bu haftaki haberlerimize Kanada'da yaşayan Türk toplumu için gurur verici bir haberle başlıyoruz. Ankara Kitaplığı Yönetim Kurulu Başkanı ve Turkuaz T V gönüllülerimizden yaptığı çalışmalarla toplum üyelerimiz tarafından çok iyi tanınan Sayın Özen Vekiloğlu, geçtiğimiz aylarda yapılan değerlendirme sonucunda University of Toronto Continuing Studies programlarında sekiz yüz öğretim görevlisi arasından öğretimde mükemmellik unvanını hak eden ilk on kişi arasına girdi. Özen Hanım'ı kutluyor ve toplumumuz gençlerine yaptığı rol modellik nedeniyle kendisine teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Ankara Kitaplığı tarafından büyük sanatçı Leyla Gencer anısına gerçekleştirilen belgesel gösterimi ve söyleşi etkinliği katılımcılar tarafından büyük beğeni gördü.
on üç yaşıma geldiğim zaman bütün Fransız edebiyatını okudum. Yani bütün klasikleri okudum. Devam ettim. Yani Balzac'lar artık eskiydi yani. Ben Balzac benim için en sevdiğim yazarlardan bir tanesi olmuştu. En büyük merakım kütüphaneleri gezip kitaplara seyretmek, kitap almak.
Toronto Innis College'da gösterilen Leyla Gencer, La Diva Turca adlı belgesel filmden sonra filmin metin ve senaryo yazarı gazeteci yazar Zeynep Oral ve yönetmen Selçuk Metin izleyicilerle bir söyleşi gerçekleştirdiler. Leyla Gencer'in hayatını ve belgesel yapımı sürecinde yaşadıklarını paylaşan konuklar daha sonra izleyicilerin sorularını yanıtladılar. Gazeteci yazar Zeynep Oral etkinlik sonrası Tutkun'un romanı Leyla Gencer adlı kitabını okuyucuları için imzaladı.
Şimdiki haberimiz Toronto'da yaşayan ev sahiplerini yakından ilgilendiriyor. Toronto büyükşehir sınırlarında içinde yaşayan olmayan evler için yeni bir vergi geliyor. Toronto'daki ev sahipleri her yıl bir önceki yıl için sahip oldukları evlerde yaşayan olup olmadığını beyan etmekle yükümlüler. Ev sahipleri tarafından verilen beyana göre boş evler için ek bir vergi ödenip ödenmeyeceği yetkililer tarafından belirleniyor. Sahip olunan evlerin iki bin yirmi iki yılı doluluk durumunu beyan etmek için son tarih iki Şubat iki bin yirmi üç olup Toronto Belediyesi web sitesi üzerinden beyan yapılabiliyor. Dünyanın en büyük internet arama motoru Google, iki bin yirmi iki yılında dünyada en çok yapılan arama konularını açıkladı. Haber kategorisinde dünyada en çok arama yapılan konuların başında Ukrayna ve Kraliçe Elizabeth'in ölüm haberi geliyor. Google arama motorunda en çok aranan isim Johnny Depp olurken Novak Djokovic ve Rafael Nadal ise en çok aranan sporcular oldular. Thor, Love and Thunder film kategorisinde, Euphoria televizyon şovları kategorisinde en üst sıradalar. Kanadalı Google kullanıcılarının iki bin yirmi iki senesinde en çok aradıkları kelime Wordle ve Ukraine olarak açıklandı. Google arama motoruna Kanadalı kullanıcılar tarafından en çok sorulan soru Why Russia Attacking Ukraine olurken en çok merak edilen konu ise monkeypox'ın ne olduğuymuş. Google arama motorunda Türkiye'deki kullanıcıların en çok yaptıkları arama dolar T L olurken en çok aranan isimler kategorisinde Icardi ve Ece Erken ilk sıraları almışlar. Şimdi ekranlarınıza Bestelenmiş Sözler programımızı getiriyoruz. Bu haftanın konuğu sanattan politikaya kadar geniş bir alanda görüşlerini sakınmadan dile getirmiş, ilginç tartışmalara yol açmış bir şair, romancı, senarist, düşünür, gazeteci ve eleştirmen Attila İlhan. Programı yazan ve sunan Itır Arditi. Hep birlikte izliyoruz.
Neresi sıla bize, neresi gurbet, yollar bize memleket.
Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim, bir sevdiğin vardı duyardım.
Çöp gibi bir oğlan ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Felaketim olurdu, ağlardım.
Alpay'ın özgün sesinden Selim Atakan bestesiyle dinlediğimiz Üçüncü Şahsın şiiri, Türk şiirinin büyük ustalarından Attila İlhan'ın bin dokuz yüz elli beşte yayınlanan üçüncü şiir kitabı Yağmur Kaçağı'nda yer alıyor. Üçüncü Şahsın şiiri, şairin besteci ve yorumculara ilham kaynağı olmuş onlarca şiirinden yalnızca biri. İlhan'ın başta Ahmet Kaya olmak üzere çeşitli sanatçılarca şarkılaştırılmış otuza yakın şiiri var. Olmaz mı? Öyle güçlü dizeler yaratmış ki şair bazen şiirin bütününden ve hatta şairin kendisinden habersiz geliveriyorlar dilimizin ucuna. Bir çağrışımla felaketim olur ağlardım deyiveriyoruz hayatın ortasında. Naçizane bizler diyorsak doğası duyarlılık olan sanatçılar nasıl demesin, nasıl esinlenmesin. Şiirleri onun en bilinen ve sevilen ürünleri olsa da bestelenmiş sözlerin bugünkü konuğu Attila İlhan'ı şair olarak tanımlamak haksızlık olur elbet. Edebiyatçımız çeşitli dallarda çok ürün vermiş, seksen yıllık ömrüne on iki şiir, yirmi üç deneme, iki anı ve bir öykü kitabı ile on üç roman, üç roman çevirisi ve ayrıca on iki film dizi senaryosu sığdırmayı başarabilmiş biri. Sanattan politikaya kadar geniş bir alanda görüşlerini sakınmadan dile getirmiş, ilginç tartışmalara yol açmış bir şair, romancı, senarist, düşünür, gazeteci ve eleştirmen. Attila İlhan'ın bu verimli yolculuğu bin dokuz yüz yirmi beşte İzmir Menemen'de başlar. Savcı olan babası avukatlık yapmak için ailesini İzmir'e taşıyınca eğitimine orada devam eder. bin dokuz yüz kırk birde henüz on altı yaşındayken yazdığı bir mektupta Nazım Hikmet'in bir şiirinden alıntı yapınca T C K'nın yüz kırk birinci maddesi uyarınca gizli örgüt kurma suçundan iki aya hüküm giyer. Yaşı küçük olduğu için cezası ertelenir. Ancak Türkiye'de eğitimine devam etmesi yasaklanır. Uzun süren bir hukuk mücadelesi sonucunda Danıştay kararı kaldırır ve İlhan İstanbul'da Işık Lisesi'ne, oradan da hukuk fakültesine devam eder.
bin dokuz yüz kırk altıda C H P'nin Şiir Armağanı adlı yarışmasında birinci Cahit Sıtkı ve üçüncü Fazıl Hüsnü gibi ustalar arasına girerek Cebbaroğlu Mehmet isimli şiir ile ikinciliği alır. Bu ödülün arkasından ardı ardına şiir kitaplarını sıralamaya başlar. kırk sekizde Duvar, elli dörtte Sisler Bulvarı, elli beşte Yağmur Kaçağı yayınlanır. Yağmur Kaçağı kitabındaki aynı şiiri yayınlanışından yaklaşık altmış yıl sonra Sesler ve Düşler grubu besteleyip yorumlayacaktır.
Elimden tut, tut yoksa düşeceğim, düşeceğim. Tut elimden tut yoksa yıldızlar düşecek bir gün. Eğer beni tanırsan, aklıma gelirse gözlerin, bilirsen korktum yağmurdan, tut elimden tut yoksa bu yağmur götürecek.
Arada ilkinde Nazım Hikmet'i Kurtarma Komitesi'ne katılmak amacıyla, ikincisinde ise bir yazısından ötürü soruşturmaya uğraması nedeniyle kırk sekiz ve elli bir yıllarında iki kez Paris'e gitmiştir şair. İlerleyen yıllarda da sürecek bu yolculuklar şiirindeki birçok etkiden biri olacaktır. Kullandığı biçim klasik modern batı şiiriyle divan ve halk şiirinin özgün bir karışımıdır. Karacaoğlan'ı, Emrah'ı, Fuzuli'yi, Nedim'i dilinden düşürmez. İdeoloji ve içerik olarak da bir bileşim söz konusudur. Marksist diyalektik ile bir sentez oluşturmaya çalıştığını söyler şair. Solcu ve Kemalisttir. Hem toplumsal gerçekçi hem de romantik konuları işler şiirlerinde. Zamandaşı garip akımını kıyasıya eleştirir, özenti ve yoz bulur. Paris Sorbonne Üniversitesi'nde devam ettiği filmoloji kurslarının ardından döndüğü İstanbul'da sinema eleştirileri ve senaryolar yazmaya başlar Attila İlhan. Belki kız kardeşi Çolpan İlhan'ın oyunculuk kariyerine ön ayak olan da kendisidir. Aralarında Yalnızlar Rıhtımı, Şoför Nebahat ve Devlerin Öfkesi'nin de bulunduğu senaryolarında kullandığı takma ad Ali Kaptanoğlu'dur. Kaptanoğlu soyadı lakabına göndermedir. Daha ileriki yıllarda televizyon yayınlarının başlamasıyla Kartallar Yüksek Uçar ve Yıldızlar Gece Büyür gibi dizilerinde yaratıcısı olacaktır.
Sinemaya tutkunluğum bilinmeden şiirim anlaşılmaz der sonrasında. Bir sinemacı gibi kurar arka planı, sonra kamerasıyla tespit ettiklerini yerleştirir o arka plana. Edebiyatçı altmışlı yılların ortasında babasını kaybetmesinin ardından İzmir'e yerleşir. Demokrat İzmir Gazetesi'nin başyazarlığını ve genel yayın yönetmenliğini yapar. on beş yıl evli kalacağı Biket İlhan'la evlenir. Bu yıllar Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası romanlarını, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği ve Yasak Sevişmek şiir kitaplarını doğuracaktır. Bu kitaplarda birçok unutulmaz şarkıya ilham olur. Hümeyra bin dokuz yüz altmışta Ben Sana Mecburum Bilemezsin diyerek bestesini mırıldanırken Timur Selçuk bin dokuz yüz yetmiş dörtte Bir Özge Muammer Bey şiirinin üçüncü bölümündeki Karantinalı Despina'dan dem vuracaktır. Yaşar iki bin birde Gece Buluşması şiirini beş dakika Bekle Git adıyla, iki bin beşte ise Ağustos Çıkmazı'nı Beni Koyup Gitme başlığıyla şarkılaştırılacaktır. Bu şarkıyı izninizle Güzel Sanatlar Akademisi'nde okurlarken Çolpan İlhan'la yakın arkadaş olan ve Attila İlhan'ı şahsen tanıyıp şiirlerini seven anneme gönderiyorum. Bütün sevdiği şiirleri çoğu zaman gözleri dolarak okuyan annemi kaybedeli altı ay oluyor.
Beni koyup gitme ne olursun. Durduğun yerde dur. Kendini martılarla bir tutma. Senin kanatların yok. Düşersin, yorulursun. Beni koyup gitme ne olursun. Düşersin, yorulursun. Beni koyup gitme ne olursun.
on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir darbesi gerçekleştiğinde halen İzmir'de yaşamaktadır Attila İlhan. Bir yıl sonra Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan idam edildiği gün hala bu şehirdedir. O altı Mayıs gününü sonradan şöyle anlatacaktır Can Dündar'a. on iki Mart sonrasının kahır günleriydi. Bir sabah radyoda duyduk ağır haberi. Denizlere kıymışlardı. Karşıyaka'dan İzmir'e geçmek için vapura bindim. Deniz bulanıktı. Simsiyah, alçalmış bir gökyüzünün altında hırçın, çalkantılı. Acı bir yel esintisinin ortasında aklıma düştü ilk mısra. Vapurda sessiz bir köşe bulup yüksek sesle tekrarladım. Vapurdan indikten sonra da rıhtım boyunca bu ilk mısraları tekrarlayarak yürüdüm.
Evet, bu ilk mısralar denizler içindir ve onlara ithafen tamamlayacağı Mahur Beste adlı şiiri oluşturacaktır. Ahmet Kaya bin dokuz yüz doksan üçte çıkan Tedirgin albümünde yer verir bu şiire. Dizelerde yer alan müjganı bir kadın sananlar aldanırlar. Kelimeyi Farsça'da olduğu üzere kirpik manasında kullanmıştır şair ve yalnız başına ağladığını anlatmaktadır. İlhan bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Bilgi Yayın Evi'nin danışmanlığını üstlenerek Ankara'ya taşınır. Türkiye'nin bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz altmış dönemini anlattığı yedi kitaplık roman serisi Aynanın İçindekilerin ilk üç kitabı Bıçağın Ucu, bin dokuz yüz yetmiş dört Yunus Nadi Roman Armağanı'nı alan Sırtlan Payı ve Yaraya Tuz Basmak ile Hangi Sol, Hangi Batı ve Hangi Seks deneme kitapları bu dönemin ürünleridir. Bu dönemde yayınladığı şiir kitabı sayısı ise sadece ikidir. Mahur Beste'nin yer aldığı bin dokuz yüz yetmiş dört Türk Dil Kurumu Şiir Ödülünü alan Tutuklunun Günlüğü ve Böyle Bir Sevmek. Edebiyatçımız kırk küsur yıllık ömründe tanık olduğu onca travmatik sosyal politik gelişmenin ardından yaşananlara bir anlam verebilmek amacıyla güzel söz söylemek yerine analiz etmeye öncelik verme gereği duymuştu o dönem. Belki, kim bilir. Mahur Beste şiiri Ergüder Yoldaş'ın tezgahından da geçer. Lakin Nur Yoldaş'ın yorumladığı bu diğer versiyon, iki sanatçının bin dokuz yüz seksen birde çıkaracakları albümde bir diğer şarkının fena halde gölgesinde kalacaktır. Sultan-ı Yegah'tır bu diğer şarkı ve yine Tutuklu'nun günlüğünden alınma Attila İlhan kaleminden çıkmadır.
Şamdanları donanınca eski zaman sevdalarını, başlar ay doğarken saltanatı sultanı yegahın, sultanı yegahın. Tende nemli yumuşaklığı, denizden gelen ahın, gizemli kanatları, ruhta ölüm karanlığını. Başlar ay doğarken saltanatı sultanı yegahın, sultan.
Attila İlhan bin dokuz yüz seksen birde yedinci romanı Fena Halde Leman'ı tamamlamanın hemen ardından bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul'a göçer. Edebiyatçı iki bin beş yılına dek geri kalan zamanını bu şehirde yaşayacaktır. Gelişim Yayınları gibi yayın evlerinde danışmanlık, Güneş, Meydan ve Cumhuriyet gazetelerinde köşe yazarlığı yapar. Aynanın İçindekiler serisinin diğer dört romanını ve Haco Hanım Vay ile O Sarışın Kurt romanını yazar. Yengecin Kıskacı öykü kitabını da yayınlar.
Elde Var Hüzün, Korkunun Krallığı, Ayrılık Sevdaya Dahil ve bütün bir ömrümün özeti şeklinde tanımladığı Kimi Sevsen Sensin bu dönemde yazdığı şiirleri içerir. Ayrılık Sevdaya Dahil kitabına ismini veren şiir bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Vedat Sakman bestesiyle Zuhal Olcay'ın İhanet albümünde yer alacaktır.
Açılmış sarmaşık gülleri kokularıyla baygın. En görkemli saatinde yıldız alacasının. Gizli bir yılan gibi yuvalanmış içimde keder. Uzak bir telefonda ağlayan yağmurlu genç kadın. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil, çünkü ayrılanlar hala sevgili. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil, çünkü ayrılanlar hala sevgili.
Edebiyatçımız ilk kalp krizini bin dokuz yüz seksen beş yılında geçirmiştir. Ölümden sonrasına inanmadığım için ölüm son derece basit bir olay. Zaten bir enfarktüs geçirdim, bir ikincisi gelecek ve beni alıp götürecek. Dediği gibi de olur. Attila İlhan, meslektaşı Enver Ercan'ın çağdaşlarına tercüman olan ifadesiyle Türk şiirinin kitlelere mal olmuş son büyük şairi on bir Ekim iki bin beşte seksen yaşındayken İstanbul'daki evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayata veda eder. Kendi ölümünün düşüncesine yer verdiği An Gelir şiirinin basımından tam yirmi üç yıl sonra.
An gelir, paldır küldür yıkılır bulutlar. Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet. O eski, o eski heyecan ölür. An gelir, biter muhabbet. Şarkılar susar, heves kalmaz, şataraban ölür. Şataraban ölür, ölür.
Bu haftada programımızın sonuna geldik. Görüşlerinizi bize aktarmak, canlı yayınlarımıza katılmak, bize haber ulaştırmak, Turkuaz T V çatısı altında program yapmak ve Kanada'nın neresinde olursanız olun Turkuaz T V gönüllüsü olmak için bize info at turkuaz nokta c a e-posta adresimizden ulaşabilirsiniz. Yayın akışımız ve Turkuaz T V'deki gelişmeler için bizi Twitter, Instagram ve Facebook'tan takip edebilir, canlı yayınlarımızı ve arşiv programlarımızı izlemek için YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz.
yirmi birinci yılımızda Kanada geneline yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Turkuaz T V olarak mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir hafta diliyoruz efendim. Hoşça kalın.